Tamir Et'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz Huawei Mate 10 Lite. Bu Huawei Mate 10 Lite'ın anakartı arızalıymış. Aldığım kişi öyle söyledi. Kasası çok diri görünmesine rağmen cihaz açılmıyor. Cihazda hiçbir görüntü yok. Şarja takıyorum. İnce bir ışık yanıyor şurada ama hiçbir tepki yok. Aldığım kişi de nesi olduğunu fazla bilmiyor. Birkaç telefoncuya götürmüşler, yapamamışlar. Muhtemelen anakart değişmesi gerekiyor demişler. Biz de şansımızı deneyelim bir. Huawei Mate 10 Lite'ın kasasını açmak için alttaki vidaları söküyoruz. İki tane vida var altında. Vidaları çıkardıktan sonra da bir kaşık yardımıyla kasa ile ekranı ayırıyoruz. Cihaz çok temiz, hiç çizik yok. Görüyorsunuz paslanma var, oksitlenme var. Şöyle bir tornavidam var, onunla söküyorum bugün. Bu tornavidayı da daha önce Çin'den almıştım. Flexlerini çıkartıyorum. Bir takım plakalar var orada, onların vidalarını söküyorum. Daha önce bakım görmüş bu cihaz. Bu cihazı geçtiğimiz haftalarda bit pazarları açıkken oradan almıştım. 20 liraya aldım. Bozuk olduğunu bile bile aldım. Belki bir şeyini kullanırız diye. Ama çekmecede duruyordu, aklıma geldi dün. Bir bakalım dedim. Umudum yok pek çalışacağından açıkçası. Çünkü defalarca başka servis, yani kendi yetkili servisine de götürülmüştür muhakkak. Başka telefonculara da götürülmüş.
Falcon yağsız kontak sprey ile oksitlerini temizlemeye çalışacağım ben bunun. Az önce makineye bağladığımda kısa devre göstermişti. Kısa devre gösterdiği için elektrik vermek istemedim. Bu yüzden ölçme aletiyle bir voltaj akım geliyor mu onu ölçmek istiyorum. Evet, artı ve eksi ayaklara uçları değdirdiğimde kısa devre şu an vermiyor. İyicene temizlememiz gerekiyor. Falcon yağsız kontak sprey kullandım bunu temizlerken. Bakın görüyorsunuz sıvı temasları plakanın üstünde. Bu arada inceleme videosu düşünür müsünüz, sever misiniz bilmiyorum. Benim aklımda birkaç inceleme fikri var. Akıllı saatler, fitness saatleri, işte kulaklıklar gibi şeyler. Hatta içini açıp da bakabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Sizin isteğinize bağlı bu. Yapın derseniz yaparım. 10-15 kulaklık buluruz, inceleriz onları, seslerine bakarız. Hangisi iyi, hangisi kötü, pahalısı, ucuzu ayırırız. Saatlerde de aynı şekilde böyle bir şey yapabiliriz. İnceleriz. Ve ileride çekilişlerde de veririz onları. Tabii çekilişlerimiz sadece kulaklıkla sınırlı kalmayacak. Yanlış anlaşılmasın. Titredi cihaz, bataryayı taktım, soketleri taktım ama görüntü gelmiyor. Ekranda da problem olabilir. Anakartta da. Şu alt tarafı da bir sökeyim. Orada da belki oksit varsa kısa devre yaptırıp ekrana görüntüyü vermiyor olabilir. Sizce videolar her gün mü gelsin, iki günde bir mi gelsin, nasıl olsun? Ben bu ara bir gün video koyuyorum, bir gün koymuyorum. Onu da yorumlardan belirtin isterseniz arkadaşlar. Belki ekranda problem var, bilmiyorum. Bunun elimde ekranı yok şu an. Sipariş etmem gerekiyor. Bu yarına kalacak anlaşılan. Bugün sipariş etsem ekran anca yarın gelir çünkü. Ben siparişi vereyim en iyisi arkadaşlar. Videoyu burada kesiyorum. Tabii siz devam edeceksiniz izlemeye. Ben onları montajlayacağım. Bir günmüş gibi yapacağım hepsini. Aynı video göreceksiniz. Bekleyin.
The next day.
Evet, ekranımız geldi. Mate 10 Lite ekranı. Bir deneyelim. Kutumuzdan çıkartalım parçalanmış cihazımızı da.
Yukarıdan ilk önce takmayı deneyeceğim. Görüntü geldi arkadaşlar.
Görüntü gitti. Görüntü geldi.
Sudan kaynaklı bazen ekran da arızalanabiliyor. Gördüğünüz gibi dokunmatiği de basıyor bu arada. Kısa devre varmış demek ki. Kontak spreyle temizledik, oksitlenme varmış gerçekten, düzeldi. Bunu telefoncular nasıl tamir edememiş anlamadım. Muhtemelen ilgilenmemişlerdir. Çok yoğun oluyorlar bazen. Ya da doğru telefoncu teknik servisçiye denk gelmemiştir. Bakın ekranda da oksitlenmeler var. Her yeri, ya bu telefon bayağı iyi suya girmiş, bayağı bir kalmış. Görüyor musunuz sıvı temasların oksitleri onlar. Bu taktığım iç kulaklık yukarısının filtresi, iç kulaklık ızgarası da diye denilebilir. Her zamanki gibi kasanın üstündeki eski artık maddeleri temizliyorum. Burada eski yapışkan maddeler kalmış olabiliyor. Onlar kalırsa yapışmaz arkadaşlar bu, bak ısrarla söylüyorum bunu. E8000 yapıştıramazsınız. Toz alır, ayrılır. Bu kesinlikle çok önemli. Ben E8000 tercih ediyorum her zaman. Sıcaklığa dayanıklı biraz da. Arabanın önünde unuttuğunuz bu telefonu falan gibi durumlarda E8000 biraz daha dayanıklı oluyor. Bunun çeşitli renkte, boyutta olanları da var. Onlar farklı işlere yarıyor. İlerleyen dönemlerde belki anlatırım. Her zamanki gibi 10 dakika bekliyorum donmasını ki sakız kıvamını alsın. Dağılmasın ve daha iyi tutunsun.
A few moments later.
Bu yapışkanın tam anlamıyla maksimum güce erişmesi 3 gün sürer arkadaşlar. 3 gün sonra bir daha bunu sıcak hava ve sıcak bir makineye koymadan ayıramazsınız. Ekranı düzgün bir şekilde yapıştırıyorum. Hiza alıyorum yukarıdaki iç kulaklık yerini, hoparlörünü. Acele etmeyin tamir yaparken, dikkatli ve sabırlı olun. Sabırsızsanız sevmiyorsunuz demektir tamiri. Uğraşmayın, tamirciye götürün o zaman. Sabır çok önemli. Defalarca aynı telefonu sökmek zamanlarınız da olabilir. Bir eksik parça kalır, bir yeri çalışmaz. Sök tak sök tak. Bunlar sabır gerektiren şeyler işte. Yani seversen olur, sevmezsen olmuyor.
Cihaz satmıyorum şu an. Satacağım zaman Instagram, Twitter, Facebook hesaplarımdan takipte olursanız aynı zamanda. Çünkü her zaman YouTube'a girmiyorsunuzdur belki. Ama Instagram'a, Facebook'a, Twitter'a illaki giriyorsunuzdur. Oralardan duyururum muhakkak ve çekiliş hediyeleri de oralardan duyuracağım. En baz alacağımız nokta 3-4 platformda da takip edilme özelliği olacak. 4 platformda takip edilirsem hediye çekilişe girme hakkını kazanacaksınız ileride. O yüzden bir an önce takip edin, etkileşimde kalın, like atın ve yorum yazın. Bunlar çok önemli. Çünkü sadece çekiliş değil, spontane hediyeler de olacak. Plakaları da takıyoruz. Unutmayın bunları. Bunlar önemli. Cihaz darbe aldığında, yere düştüğünde bu plakalar olmazsa soket yerinden çıkar. Olmadık yerde telefonsuz kalırsınız. Çok basit bir parça yüzünden telefonunuz çalışmaz. Benim başıma gelse çok sinir olurdum mesela. Dediğim gibi Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Yani takip edin. Instagram çok önemli özellikle arkadaşlar. Muhakkak takipte bulunun. Ben buralara her şeylere linklerini falan koyuyorum. Aşağı açıklamalara bırakıyorum. Beğenin, like atın, abone olun lütfen bir de. Bu önemli. Kanalımızın bir hakkında bilgi vereyim. Abone sayısını çok soruyorsunuz. Şu an abone sayısını gösterme gibi bir düşüncem yok. Belki gösteririm ilerleyen günlerde. Ama benim tahminimden yüksek 1,5 aylık bir kanal, yorumlara yazın. Sizce 1,5 aylık kanal ne kadar abone sahibi olabilir? Bunu sizden yorumlarda bekliyorum arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra. Sonra ona göre bir sıcak soğuk oyunu oynarız olmadı. Hem bu videonun şifresi bu. Bakalım herkes videoyu izliyor mu? Videonun sonlarına doğru geldik çünkü. Eksik vidaları özel vida kutumla tamamlıyorum arkadaşlar. Bu vida kutusunu da Çin'den almıştım bir siteden, hatırlamıyorum. Eksik vidaları da tamamladım bu arada. Sonra cihazı topluyoruz. Bundan sonra her videoda bir hareket, bir şifre, bir şey söyleyeceğim. Ona göre insanları değerlendirip spontane hediyeleri ona göre vereceğim arkadaşlar. Videoyu bir dakika izleyenle videonun tamamını izleyen aynı kefeye koyamam. Kusura bakmasın kimse. Video tamamını izleyenler her zaman benim için daha ön planda olacaklardır. Bunu da unutmayın. Telefon açık. Bir tane Galatasaray arması var. Bu adam Galatasaraylıymış, eski sahibi. Eski sahibinin hala şifresi falan duruyor. Ekran çalıştı. Şimdi bunun şifresini kırmak lazım fakat bu ayrı bir iş. Şimdi bu videoyu sığdırmak istemiyorum. Videolarımı çok uzun tutmak da istemiyorum. Sıkılmayın. Olmadı bunu da kırarken videosunu çeker başka bir şekilde koyarım. Bilmiyorum. Koymam belki. Telefon bu arkadaşlar. 20 liraya aldık. Bir de ekran aldık. Tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve yorum yazın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.